Arkadaşlar selamlar. Bu girişi yapmayı gerçekten çok özledim ve çok yoğun bir süreç içerisinden geçtim. Artık düzenli bir şekilde pazartesi ve cumaları videoyu göreceksiniz. Öncelikle bunun haberini vereyim size. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki Shakhtar maçlarından sonra Beşiktaş ciddi anlamda bir çöküşe girdi. Bence yani benim şahsi fikrim bu. Yani otuz milyon sen gidip Orkun Kökçü'ye verdikten sonra da böyle bir performans görünce e tabi insan doğal olarak çöküşe giriyor. Şimdi arkadaşlar karşınızdaki haritada zaten görüyorsunuz tüm Türkiye Süper Lig takımları neredeyse var şu anda. Ve bakalım Beşiktaş tek tek hepsine saldıracak. Eğer olur da diyelim ki Göztepe ile maç yaptı. Göztepe ile yaptığı maçta yenerse istediği bir oyuncusunu, yani rating en yüksek ve ihtiyacımız olan bir oyuncuyu kendi takımımıza seçebileceğiz arkadaşlar. Bu arada böyle bir avantajımız da var. O zaman arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar Beşiktaş'ın kadrosunu bu şekilde bıraktım. Yani Gedson Fernandes'i ben açıkçası göndermek istemiyorum. Yani bu videoda en azından bu videoda son kez Gedson Fernandes'i de takımımıza görelim. Bu arada arkadaşlar bence yani benim yine kendi fikrim, yani Gedson'un böyle bir kadrodan gönderilmesi bence kesinlikle yersiz buluyorum. Yani siz bence Beşiktaşlar olarak burada yani yorumlarda muhakkak bunu belirtin. Yani Gedson'un gitmesi sizce mantıklı mıydı değil miydi? Bence değildi. Kesinlikle değildi. Yani Gedson ortayı tamamen halleden bir adamdı bence ki belki Gedson olsaydı daha iyi olurdu Beşiktaş bu sene diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar o zaman hızlıca okumuzu çevirelim. Bakalım ilk saldıracağımız yönü görelim. Arkadaşlar okumuz geldi. Şöyle bir çevirelim bakalım hangi yöne doğru saldıracağız. Saldıracağımız yön arkadaşlar sol üst çapraza doğru saldırıyoruz. Bakalım orada kim var. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi Çaykur Rize var arkadaşlar. Çaykur Rize'ye karşı oynayacağız. İlk maçımızda bakalım neler olacak görelim. Evet arkadaşlar Çaykur Rize ile ilk maçımızı atıyoruz. Bakalım ne olacak. Hızlı simülasyon yapıyoruz arkadaşlar. Burada iki bir Çaykur Rize'yi yeniyoruz arkadaşlar. Golleri atan isimlere hemen bakmamız gerekirse Rashica dakika doksan dokuzda atmış. Çok zorlu bir maç olmuş bu arada. Rafa dakika on birde atmış. Yani çok sıkıntı. Bakalım Çaykur Rize'den kendimize alabileceğimiz bir oyuncumuz var mı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın bir kanat sıkıntısı var. Yani bunu <laughs> maalesef biliyoruz yani maalesef yani tüm Beşiktaşlar da biliyor. Başka takım herkes biliyor abi bunu. Bir kanat sıkıntısı var yani. O yüzden arkadaşlar bence e, sağ kanat şu an en iyisi oymuş zaten Çaykur'dan. Bunu alıp arkadaşlar bence Beşiktaş'a gönderelim. Yani en azından Beşiktaş'ın bir kanat açığını kapatmış oluruz diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar böylelikle güncel kadroyu ben böyle bıraktım. Bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hazırsanız çarkımızı bir kez daha çevirelim ama öncelikle Süper Lig tablosunu görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar haritamızın güncel hali bu şekilde. Çarkımızı çeviriyoruz. Çevirelim bakalım hangi yöne saldıracağız. Sağ ya da sol olmalı. Sağ alt köşeye bakalım hangi köşeye. Orada bir Samsun Spor'u görmedik değil. Bir Samsun Spor geldi. Samsun Spor'la kapışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakalım neler olacak. Hemen şöyle hızlıca maçımızı başlatıyoruz. Samsun Spor'la oynayacağımız maçta bence kazanırız diye düşünüyorum. Samsun Spor'a karşı iki iki berabere kalıyoruz. altı Oğlum ne yapıyorsun Beşiktaş? Bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük bir sıkıntı var. Abi çok büyük bir sıkıntı var. Yani Beşiktaş ciddi sıkıntılı. Her maçı uzatmalarla yeniyor. İlk golü Rafa Silva atıyor. Bu arada yani yine demek o ki yani galiba yine Rafa Silva takımı taşıyacak büyük bir ihtimalle. Abi goller Abraham falan. Ya cidden sıkıntı yani şu anda. Penaltı kaçırmış Abraham bu arada, çok saçma. Abi var ya. altı beş son anda yenmişiz. Son anda. Arkadaşlar Samsunspor'dan yani alabileceğim herhangi bir transfer yok. O yüzden arkadaşlar Samsunspor'dan transfer yapmayı düşünmüyorum. Bilginiz olsun. Hani göstereyim diye açtım size de böyle. Ama transfer şu anda yapmayacağız arkadaşlar. Çarkımızı çevirmeye gidelim. Haritamızın arkadaşlar güncel hali bu şekilde oldu. Bakalım çarkımızı da çevirelim hemen. Okumuzu. Çark değil. Aşağı yönü. Aşağı yönde kimse yok ki abi. Bir daha. Ya da bir, bir dakika, aşağı yönde var biri. Arkadaşlar aşağı yönde Kasımpaşa var. Ve Ka- Ve Kayserispor var. Arkadaşlar Kayserispor tam bizim logonun altına denk geldiği için ilk etapta Kayserispor'la oynayacağız. Arkadaşlar söylemeyeyim diyorum, şom ağzımı açmayayım diyorum ama kaybetmemiz durumunda topraklarımızın bir kısmı gidiyor bu arada ama ben bu videoda hiç kaybetmeden devam etmek istiyorum. Bunu da söyleyeyim size. Yani zor biraz, evet biliyorum hani, ama bence başaracağımızı düşünüyorum. Taktiksel hızlı simülasyon, bakalım neler olacak. Evet iki bir yeniyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok ama ilk golü kim attı çok merak ediyorum ama Gezal atmış bu arada. Bu sefer Rafa'nın golü yok. Aynen. Aa, bu arada ilk golü de Kayserispor atmış ha. Macit. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım Kayserispor'dan bize gelecek bir transfer var mı? Transfer var mı? Transfer haberi var mı? Arkadaşlar Kayseri'den de kimse gelemez bize. Yani mümkün değil. Yani yetmiş birlik oyuncu biz ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle kaldık. Abi oyuncu alacağımız takım yok ya. Ya bir Trabzon'u yenelim ya. Bir Trabzon'da güzel oyuncular vardır ya. Haritanın güncel hali bu şekilde. Sağ tarafımızda da Trabzon var. Şöyle bir Trabzon, Antalya, Adana Demir, Kasımpaşa. Ya şunları bir saldırırsak arkadaşlar takımdan adam toplayıp böyle sola doğru saldırmamız lazım yani şu anda. Çünkü burada kalırsak yandık yani. Adam yok. Sol tarafta Galatasaray bakıyordu, Fener bakıyor bize, Konya bilmem ne, Eyüpspor var. Yani büyük takımlarla da kapışacağız. Ama en büyükleri şu anda biziz. Bakalım neler olacak. Yani sıkıntı. Göztepe'de zaten böyle aradan bize gelmeye çalışıyor. Yani bir sıkıntı falan var burada. Ya bir şeyler yapacağız abi. Yapacağız, çözeceğiz bu işi. Ama ne yapıyoruz? Önce bir çarkımızı çeviriyoruz. Bu ya çark değil abi, ok. Ben söylüyorum size. Aha sağ tarafa saldırıyoruz. Hemen bakalım neresi. Arkadaşlar tam o yönde Kasımpaşa var. Onu da hemen gidiyoruz. Kasımpaşa ile maçımızı yapıyoruz. Bakın Kasımpaşa'dan da inşallah güzel oyuncu alırız da Kasımpaşa'da kim vardı ki ya? Arkadaşlar Kasımpaşa'da büyük bir ihtimalle orta saha falan alabiliriz kendimize ama abi orta saha da alamayız ki ya. Yani bizim orta sahamız güzel abi. Yani yetmiş dokuz seksen bir Rafa falan filan var. Biz yandık abi. Çok zor. Böyle tamam sol bek aldım ya. yetmiş üç falan ya. Belki öyle bir şey olur. Hadi bakın hızlı simülasyon yeneceğiz şimdi zaten, sıkıntı yok. Anasının nikahı ya. Yuh. Yuh ya. Abi şaka mı lan? dört tane yedik Kasımpaşa'dan.
Ya kanka saçmalama ya. Ya topraklarımızın yarısı Kasımpaşa'ya gitti. Allah kahretsin böyle bir şey. Bir de en iyi oyuncularımızdan bir tanesi gidecek şimdi ya. Abi topraklarımızın yarısı gitti ya. Ya şaka gibi toprağın yarısı gitti ya. Abi Kasımpaşa'ya giden oyuncuya baksana, Rafa Silva gidiyor. Abi Immobile gitseydi ya keşke. Ya keşke Immobile'yi gönderseydik ya. seksen dört falan olsaydı Immobile gitseydi ama en iyi oyuncumuzu göndermemiz lazım. Kasımpaşa'ya Immobile şey Rafa Silva gitti abi. Ya bir daha çevireceğiz çarkı. Of ya. Bakalım nereye saldıracağız. Saldıralım abi şöyle. Yukarıda kim var? O yönde kimse yok arkadaşlar. Böyle sağa, sağa doğru bakması lazım biraz. Aha. Solda. Bakalım kim var. Arkadaşlar Alanyaspor'la kapışacağız. Yani tahminimce kalkıp Alanyaspor'da kaybetmeyiz de. Aynen Orkun Kökçü, Salih Uçan. Hayır abi. Salih Uçan o, hayır abi. Uçan kim ya? Olmaz. Abi oraya kim gelsin biliyor musun? O Chamberlain gelsin ya. Tam böyle. Tam böyle iyi. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Joe Mario da böyle gelsin. Rashica da aynen böyle kalsın. Tamamdır abi. Bitti. Bak bu kadro yeniyor. Çok iyi izle. Bak şimdi izle. Alanyaspor'u üç iki zar zor yendik. Tamam bak Gedson attı golü bu arada. Ulan Gedson'u göndermeyecektiniz. Immobile Immobile. Yapacak bir şey yok. Devam abi. Immobile şu anda var. Yani sıkıntı büyük. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi Alanyaspor'dan kimi alayım Allah rızası için. Burada kim var ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Haritanın güncel hali şu anda böyle arkadaşlar. Okumuzu bir kez daha çevirelim. Abi çok sıkıntılı işler dönüyor ya. Çok sıkıntılı. Orada kimse yok. Bir daha çevirelim. Aha yine Kasımpaşa. La Allah Allah. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu sefer Kasımpaşa'yı yenersek bu arada Rafa Silva'mızı geri alıyoruz ve ayrıyetten de istediğimiz bir oyuncuyu alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı simülasyon. Yapıştır. Haydi. Yes! iki sıfır. Bu kadar basit abi. Kasımpaşa'yı haritadan siliyoruz. Direkt. Direkt siliyorum. Affetmeden siliyorum. Haritada arkadaşlar Kasımpaşa'yı da sildik. on numara bir yerimiz var arkadaşlar. Çok iyi oldu bu arada. Arkadaşlar bu arada Barak da gelebilir dedik ama istediğimiz bir oyuncu alacağız dedik zaten. Abi kim alalım ki ya? Ya Rafa'mız gelmiş, gerisine gerek var mı diye böyle bakıyorum ufaktan da Rodriguez. Tamam ya. Sadece bir tane oyuncu alıyorduk zaten. Biz geri Rafa Silva'mızı kendi takımımıza aldık zaten. Kasımpaşa'dayken de bize gol de atmadı, zorluk da çıkartmadı. Adam gibi adam Rafa Silva. O yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım nereye bakacak çark. Oo. Orada kimse yokmuş ki. Bir daha. Abi bir dakika, aşağıda biri var bu arada arkadaşlar. Yani biz alıştık merkez bazlı aşağı bakmaya ama zaten sonuç olarak burası bizim olduğu için aşağı baktığında burası oluyor. Yani Göztepe ile kapışacağız. Vallahi Göztepe'yi yenip kendimize güzel bir transfer çekebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Şöyle bir ya Immobile'yi kullansak mı acaba? Ya da hızlı. Hadi bakalım. Oh. Oh. Çok iyi. Yendik. Arkadaşlar açıkçası Göztepe'den de bir transfer almıyorum. Zaten kadronun yani şeyi belli. Ee, bu rating kısmı belli. O yüzden almayacağım buradan da kimse arkadaşlar. Evet arkadaşlar çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım hemen neredeyiz? Aşağı taraf yine. Haritamızın güncel hali bu şekildeydi. Onun bir aşağısında da arkadaşlar tabii ki de Başakşehir'i alsak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Aynen Başakşehir diyebiliriz. Arkadaşlar Başakşehir'i yenersek onlardan alabileceğimiz oyuncular bence kesinlikle var olduğunu düşünüyorum. O yüzden şöyle bir takımda bir değişiklik yani mecburen yapacağım. Immobile'yi alacağım arkadaşlar buraya. Buraya tabii ki de Joao Mario gelecek. Arkasından şöyle bir baktığımızda Masuaku gelse daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Aynen böyle. Bu kadro bence Başakşehir'i direkt yenecek diye düşünürken bakıyoruz. Başakşehir'i yenebilecek miyiz? Başakşehir'i iki sıfır yeniyoruz. Necip ya! Necip abi! Necip abi atıyor ya! Abi bu adam ya vallahi helal olsun ya. Orkun Kökçü de atmış. Dakika on birde çok güzel arkadaşlar. Orkun Kökçü ve Necip Uysal atarak iki sıfır yeniyor. Bakalım arkadaşlar Başakşehir'den kimleri alabileceğiz? Arkadaşlar buradan alabileceğimiz de bir oyuncu yok ya. Yok. İstemedim arkadaşlar. Bu da kalsın. Evet arkadaşlar haritamızı şöyle bir çevirelim. Haritamız diyorum ya. Oku. Aa ben niye bugün ok diyemiyorum ya. Aha sağ taraf. Evet arkadaşlar şu anda Adana Demirspor'la oynayacağız maçımızı. Ve on bir tane maç kaldı. on bir maç. Toplam bakalım neler olacak. Beşiktaş on bir maçı da kaybetmeden kazanabilecek mi? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar taktiksel simülasyondan bakıyoruz. Hemen neler olacak. Şöyle bir ilerlettik. iki sıfır Adana Demirspor'da yeniyoruz ama Adana'dan kimseyi almayacağım arkadaşlar. Burada Adana'da zaten alacağımız kimse yok. O yüzden direkt haritadaki güncel halimizi görelim. Arkadaşlar haritada güncel halimiz şu anda bu şekilde. Hemen okumuzu bir daha çeviriyoruz. Şöyle bir bakalım. Okumuz üst, üstte kim vardı? Arkadaşlar üst taraf dediğinde yani Antalya Spor ama şöyle diyor arkadaşlar. O yüzden direkt şöyle olmuş oluyor yani kısacası. Eyüpspor. Hatay Spor mu yoksa? Eyüpspor arkadaşlar. Eyüpspor'la maçımız var. Bakalım arkadaşlar. Hızlı simülasyon Eyüpspor'a karşı iki sıfır Eyüpspor'la yeniyoruz. Bütün takımları iki sıfır yeniyoruz yani bu arada fark ettiyseniz. Abraham golü attı, bir de Rafa attı arkadaşlar. Bakalım Eyüpspor'dan kimi alacağız? Abi Eyüpspor'da da kimse yok ki alacağımız. Kimse yok. Devam. Okumuzu çevirelim. Evet okumuz döndü. Süper. Okumuz aşağı yönde bulunuyor. Yani tam olarak arkadaşlar bu yön. Komple bütün her yeri alacağız arkadaşlar. Sağ tarafta iki takım kaldı. Antalyaspor ve Trabzonspor. Hadi bakalım Gaziantep'le maç yapmaya gidiyoruz. Gaziantep'le maçımız var. Zaten arkadaşlar yendiğimiz zaman şöyle bir şey var. Kimseyi almayacağız. Gaziantep kadrosu belli. iki bir line. Ne oluyor? <laughs> Zar zor yendik ya. Abi şaka gibi ya. Gezal, Abraham. Güzel, devam. Haritamızın güncel hali bu şekilde. Toplamda sekiz takım kaldı. Çevirelim çarkımızı. Bakalım sağ taraf. Oo, sağ taraf süper. Okun bulunduğu tarafta arkadaşlar Antalyaspor var ve Antalyaspor'la maçımız var. Şimdi. Evet bakıyoruz Antalyaspor'la mükemmel bir maç derken hızlı simülasyon taktiksel gönderdik. bir bir beş dört penaltılarda. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma Antalya. Yapma Antalya. Allah kahretsin. Gittik. Çok kötü. Haritamızın bir parçası gitti. Antalyaspor'a transferimizde Rafa Silva'yı yine gönderdik. Abi Rafa Silva her yere gidiyor ya. Of! Hadi bakalım okumuzu çeviriyoruz arkadaşlar.
Bakalım. Abi Fenerbahçe var. Anasını satayım. Fener var. Fener. Arkadaşlar biliyorsunuz Fenerbahçe zaten Beşiktaş'ı kaybeden bir takım. O yüzden hemen şöyle bak iyi izle. Bak. Bak çok iyi yeniyoruz. Çünkü Beşiktaş geçen sene aynısını yaptı. Büyük takımları yener, küçük takımları kaybeder abi. Böyle bir takım Beşiktaş. Yani ben gerçekten cinnet geçiyorum yani şu Beşiktaş videolarını çekerken. Yani Beşiktaşlar ne yapsın? Artık ben ne yapayım yani? Ben anlam veremiyorum abi. Vallahi anlam veremiyorum ama çok güzel transferler geliyor şimdi. En-Nesyri hemen. Ay Talisca'yı alsak var ya acaba ne olur lan? Arkadaşlar hem En-Nesyri alıyorum hem de siz değerli Beşiktaşlar için Talisca'yı alıyorum arkadaşlar. Beşiktaş'a bakalım Talisca Beşiktaş'ta yeniden olsaydı ne olurdu? Görmüş olacağız arkadaşlar. Vay be Talisca. Arkadaşlar ufaktan haritayı almaya devam ediyoruz. Yani şöyle almaya başladık yani. Çarkı bir kez daha çevirelim bakalım neler olacak. Antalya gel buraya. Gel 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 gel. O Rafa Silva bize geri verilecek arkadaş. Ver o Rafa Silva'yı. Eee Talisca golü atıyor. Gedson. Talisca. Abi lan demek Talisca. Ulan şerefsiz Talisca. Gittim Fener'e. Gelsene Beşiktaş'a. Arkadaşlar hemen Beşiktaş'ımıza geri aldık Rafa Silva'mızı. Evet arkadaşlar şu anda güncel haritamızın hali bu şekilde. Çarkımızı döndürüyoruz. Trabzonspor. Bakalım arkadaşlar mükemmel kadromuzla, Talisca'lı, Rafalı, En-Nesyri'li kadromuzla, Orkun Kökçülü kadromuzla bakın Trabzon'da neler yapacağız. Hızlı simülasyon yapıyorum ve başlıyorum hemen. Güm beş of beş dört son anda penaltılarda yenmişiz bu arada. Golleri Orkun Kökçü penaltı kaçırmış. Süper. Süper abi. Helal Orkun. Aslan. Ay helal. Neyse çok şükür yendik arkadaşlar. Arkadaşlar Savic. Bak kesinlikle Savic'i arkadaşlar stoperi hemen bizim Beşiktaş'ımıza gönderiyoruz. Güzel bir transfer geldi arkadaşlar Trabzonspor'dan. onda on oldu Savic. Böylece güncel haritamızın bu hali bu şekilde. Hemen bir çark. Hemen bir ok çevirelim artık. Sol üst taraf. Arkadaşlar şöyle şuradan başlarsak Hatay olarak devam edebiliriz. O kadar korkunç bir durum ki yani Beşiktaş'ın ya Hatay'ı kesin yener diyememek hayatımın en korkunç anlarından bir tanesi bu arada. Yani gerçekten düşünsene abi şimdi gelecek adam bize koyacak gidecek belki de yani. O yüzden şöyle gerçekten oyuncularımızı alalım abi. Tamam güzel. Böyle iyi. Yani böyle böyle kazanırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ya anasını satayım ben bundan bahsediyorum kanka bak. Bundan bahsediyorum. Anla kapatacağım şimdi videoyu ya. Allah çarpsın var ya ben defolup gidiyorum ya. Ya abi ben bu kadar dayanıyorum ya. Gerçekten sinir krizi geçireceğim şimdi ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Vermiyorum ya Be- Beşiktaş'tan Rafa Silva falan bir şey. Bir daha maç atacağız abi. Başlarım ya. Ya koskoca Beşiktaş'ın kaybettiği takıma bak ya. Yap abi şu Şey hızlı simülasyon. Ha ya. Abi sizinle konuşamayacağım ya. Allah Allah. Abi bu kadar da olamaz abi. Almıyorum Hatay'dan kimse. Geç ya bu maçı. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hatayspor. Ya abi bak Hataylıları çok seviyorum bu arada. Ama yani Beşiktaş'sın ya sen. Yani takımın daha güçlü. Anladın mı? Hatay küme düştü zaten. Yani yenmen lazım ya. Abi böyle bir şey olamaz. Çıldıracağım şimdi ya. Ya kafayı sıyıracağım ya. Arkadaşlar da oku çevirmeye bence gerek yok. Sırasıyla arkadaşlar gidelim. Oynayacağımız takımlar Samsunspor, Konyaspor, Bodrumspor ve en son Galatasaray'la oynayacağız. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Yanlışlıkla arkadaşlar daha demin Samsun dedim sinirden. Normalde Sivasspor, Konya, e, Bodrum ve Galatasaray var ama bir tane takıma kaybedersem bu videoyu burada bitiririm. Bak bu kadar net söylüyorum arkadaşlar. Yani saçmalık çünkü. Haydi bakalım hızlı simülasyon yapalım. Si- Sivas'a karşı üç bir Sivas'a karşı yendik arkadaşlar. Çok güzel. Almıyorum kimseyi. Yendiğimize şükrediyorum şu an. Sadece yendiğimize şükrediyorum. Hadi bakalım Konyaspor'a karşı hızlı simülasyon. Kaybedersek biter. Çok şükür. Yani <laughs> şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Dakika ya Allah'ım ya. Yani neyse tam yorum yapmıyorum ya. Vallahi yapmıyorum. Evet arkadaşlar, Bodrum F K ve en son Galatasaray maçımız var. Hızlı simülasyon yapıyoruz. Bakalım Galatasaray oynayabilecek miyiz? Helal olsun Bodrum F K. Galatasaray'la da maça çıkmıyorum. Başlarım böyle bir şey ama neyse videonun sonuna kadar beklediğiniz için Galatasaray'la da bir maç atalım. Bak şimdi Bodrum F K'yı kaybettik ya. Bodrum F K'yı kaybettik. Video burada bitti. Tamam mı? Bakalım arkadaşlar Galatasaray'la oynasaydık bunları yenip ne olacaktı onu da görelim. Bak şimdi izle. Ha bu arada izlemeden önce lütfen yoruma tahminlerini de yazmayı unutma. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hızlı simülasyon yapıyorum. Bak. Hatta dur bir dakika. Bir saniye. Bir şey bir şey kaçırdık arkadaşlar şurada. Evet. En-Nesyri'yi de aldık arkadaşlar. Hızlı simülasyon yapıyoruz. Bakalım ne olacak. İzleyelim. Bak şimdi. Neyse. En azından Galatasaray'da kaybettik. Yani büyük ihtimalle Galatasaray yenecek diye düşünüyordum ben ama neyse yani Galatasaray'da yenmiş oldu. Böylelikle bu şekilde videomuz bitti arkadaşlar. Tüm haritayı maalesef kazanamadık. Yani ben isterdim ki tüm haritayı kazanalım ama olmadı. Bodrum F K'yı kaybettik zaten, yerlere yıkıldım yani. Abi bu, yani tam Galatasaray yensin abi. Sané'si var, Osimhen'i var, ondan sonrasında ne Torreira'sı var, Gabriel Sara'sı, her şey var anasını. Yok yani her şeyi var. Adamların her şeyi var. Ya Bodrum F K'da kim var kanka? Bana bunu söylesene ya. Allah için yoruma yaz kanka şunu. Bodrum F K'da kim var birader? Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Ya Bodrum F K'yı nasıl kaybediyoruz abi? Böyle bir şey olamaz. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sinirlenmiyoruz. Bir sonraki videoda da görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar Cuma gün yani Cuma günü büyük ihtimalle Galatasaray penaltı kapışması falan paylaşabilirim. Takipte kalmayı unutma. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıda aşağıda yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.